Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir çok tatlı, çok güzel bir teste ve ardından Arena of Valor yeni çağa hepiniz hoş geldiniz. Özür dilerim. Ee, sizler de efsane oyunum, bol bol oynadığım mobilde Arena of Valor yeni çağ videonun altındaki linkten bedavaya telefonlarınıza, tabletlerinize indirip tatil boyu falan oynayabilirsiniz gençler. Ramazan özel çok güzel kostüm falan da geldi hediye bedavaya. Hemen mutlaka indirip oynayın. Bugün sizlerle gençler milli takımımızın tarihini ne kadar iyi biliyorsun testi çözeceğiz. Oradan da Arena of Valor'da güzel maçlar yapacağız. Şimdi öncelikle boom dedik, ekranımız geldi. Daha fazlası için bir on beş bin like bekliyorum sizlerden bu tatlı güzel öneriyor testlerimizin devamı için bir on beş bin like'ı yardırın. Yorumlara da en sevdiğiniz milli takım hangisi yazın bakalım yorumlara, Türkiye hariç. Benim Türkiye'den sonra gençler en sevdiğim milli takım Fransa. Siz de yorumlara yazın bakalım Türkiye'den sonra en sevdiğiniz milli takım hangisi? Ve şimdi ilk sorumuz. Hasan Şaş bu efsane golü kaydederek skoru hangisine taşımıştı? Evet gençler, çocukluğumun efsane maçı Türkiye-Brezilya Dünya Kupası. Hasan Şaş bu golü attığında bir sıfır mı öne geçtik, iki bir mi diyor? Tabii ki ilk gol atmıştı Hasan Şaş. Semih'in bu unutulmaz sevinciyle hangi takımı elemiştik gençler, hatırlıyor musunuz? Hırvatistan mı? Çek Cumhuriyeti mi? Yorumlara yazın bakalım. Bence ya iki maç da çok efsaneydi ama Hırvatistan'ı elemiştik. Semih gençler yüz yirmi artı dörtte mi ne atmıştı ve güm. Susturmuştuk onların taraftarlarını. Milli formayı en çok hangi oyuncumuz giymiştir? Yorumlara yazın bakalım. Emre Belözoğlu mu, Rüştü Reçber mi? Bence gençler tabii ki Rüştü giydi. Evet biliyordum. Efsane kalecimiz Rüştü giydi. Milli takımımızın başında en fazla sayıda maça çıkan antrenörümüz hangisi? Gençler bence Fatih Terim. Siz yorumlara yazın bakalım. Evet bence Fatih Terim. E o işte bu be. iki bin iki Dünya Kupası'nı üçüncülükle tamamladığımız maçta Güney Kore'yi hangi skorla mağlup ettik? Gençler üç iki diye hatırlıyorum. Sizler de yorumlara yazın bakalım. Sizce dört üç mü üç iki mi? Bence üç iki. Evet üç iki yenmiştik. iki bin sekiz Avrupa Futbol Şampiyonası'nda finale dakikalar kala yediğimiz gol kimden gelmişti gençler? Orada yıkılmıştık hepimiz. Maçta bizi Rüştü bitirmişti. Ee, ve o golü Philipp Lahm armuda atmıştı. Topu ta kanattan defanstan getirip atmıştı ya.
Millilerimiz Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine katılmayı ilk kez hangi yılda hak kazanmıştır? Yorumlara yazın gençler. doksan iki mi doksan altı mı? doksan ikide ben doğdum ve ben doksan altı diye hatırlıyorum. Yes be, hepsini bildim lan. Milli takımımızın tarihteki ilk golünü kim kaydetmiştir? Bunu sallayacağım. Bunu bilen varsa yorumlara yazsın, harbi helal olsun. Suat Mamat mı, Zeki Rıza Sporel mi? Gençler sallayacağım. Şansımız yüzde elli. Suat Mamat diyorum ve bilemedim. Kusursuz sonucun için seni ayakta alkışlıyoruz. Amililer senden sorulur. sekiz sorudan yedi tanesini bildin. Teşekkürler Türkiye'm. Ve gençler şimdi de bu Türkiye futbol tarihinin testinde on beşte on beş yapmak çok kolay demiş. Hadi bakalım. Türk futbol tarihinde Avrupa'da ilk kupa kazanan takım hangisidir? Bunu hepiniz biliyorsunuzdur herhalde gençler. Hatta herhalde tek kupa kazanan tarihteki tabii ki Galatasaray UEFA Kupası. Türkiye Süper Ligi'nin ilk şampiyonu hangi takımdır? Abo bu çok zor. Bilmiyorum. Yorumlara yazın gençler. Ben Fenerbahçe diye hatırlıyorum. Yes be! İşte bu. Süper Lig'in en uzun süre yenilmeme rekoru hangi takımındır? Gençler ben Beşiktaş namağlup şampiyon oldu diye hatırlıyorum. O yüzden Beşiktaş diyeceğim. Oo, işte bu üçte üç geliyor. Süper Lig'in ilk gol kralı kimdir? Yorumlara yazın bakalım gençler. Ya bence ya Metin Oktay ya Lefter. Lefter diyeceğim, Metin Oktay'mış. Bilemedim anne. Salladım tutmadı. Dört büyük takımda da forma giymiş ilk futbolcu hangisi? Gençler benim hatırladığım Tanju Çolak ya. Sergen Yalçın'mış. Abi harbi zor bulmaca ha. Yaşa doğru bilenler yazsın, vallahi helal olsun. Ligi nam alıp şampiyon kapatan tek takım hangisidir? Evet, onu tarihini seyreden spoiler verdim, Beşiktaş. En çok şampiyon olan Galatasaray yıldızından da belli zaten. Yılmaz Vural hangi takımda teknik direktörlük yapmamıştır? Fenerbahçe, Göztepe, Bursa, Gençler benim hatırladığım Fenerbahçe, evet. Hangisi milli takım teknik direktörlüğü yapmamıştır? Aykut Kocaman. Şenol Güneş hangi futbol takımında oynamıştır? Trabzon efsanesiydi herhalde. Yorumlara yazın bakalım gençler. Evet, Trabzon efsanesi. Heykeli diktirilen Fenerbahçe taraftarının sevgilisi olan futbolcu kimdir? E burada spoiler var hocam, doğru mu bu ya? Tabii ki Alex de Souza. Türkiye en son hangi yıl Dünya Kupası'na katıldı gençler?
Aa, iki bin onda katılmadık. iki bin altı herhalde. Aa, iki bin iki. Vay arkadaş ya. Milli takımda en çok forma giyen daha yeni gördük zaten, Rüştü. Hangi takımın Süper Lig'de şampiyonluğu yoktur? Başakşehir'in var, Bursa'nın var, Trabzon'un var, Fener'in var, Ankara Gücü'nün yok. Ve gençler Türkiye Kupası en çok kazanan yine Galatasaray. Evet gençler, on beş sorudan on iki tanesini doğru bildik. Siz kaç tane doğru bildiniz, yorumlara yazın bakalım. Hadi artık şimdi biraz bu şovumuzu da Arena of Valor'da yapalım. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi ben iki üç bölümdür bayağıdır Valheim alıyordum. O yüzden bu sefer Yue'yi aldım. En sevdiğim karakterlerden biri. Bizde Valheim var, Natalia var, Krix var, Greg var, Yakup'ta da Valheim var, Vera var, Tara var. Haydi bakalım başlıyoruz. Yue ile şovumuzu yapacağız. Ortadan gidiyor ama benim koridorum alt koridordur gençler. O yüzden alt koridorda bu Valheim'a destek olacağım. Ve alt koridordan Win'e gideceğiz bakalım. Haydi hocam. Haydi, bu koridor bizimdir.
I seek heroes of the land.
Valheim'dan sonra en sevdiğim karakter Yue gençler. Oha, Tosun geldi. Al bakalım Tosunum.
Deadly.
Al şunu. Nereye gittiğini sanıyorsun? Ye bakalım şunları. Evet gençler, azar azar. Oha, onların da Valheim'i geldi. Ama nereye geldi? Güzel vurduk orada. Çok iyi vurduk. Öldürün hepsini. Girin içeri gençler. Selamun aleyküm. Hadi. Oha, bana niye vuruyor ya? Ya niye bana vurdu? Evet, oradaki adam yöneltti kesin yine gençler. Şimdi artık girin içeri bakalım. Vur. Vurun. Acımayın. Yıkın şurayı. Bizim Valheim armudu nerede ya?
Imperial.
O olsa şimdiye yıkmıştık kuleyi.
Far from glamour.
Gençler benim karakterim çok kuleye göre değil.
Wound surrounded by sharks.
Gelse şimdiye bitirmiştik kuleyi ya. Evet yine geliyorlar. Hazır mıyız? Şunu alın bakalım. Şunu da alın. Of of, orayı tertemiz yaptık. Artık bu kule iner. Haydi vurun. Haydi ve kule G G. Saldırmaya devam ke. Hop. Of, orada çok iyi yakaladık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Haydi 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 haydi. Durmak yok, durmak yok. Bitirdim orada. İki kill oynuyoruz. Yue yapıyor bu sporu ya. Yue yapıyor bu sporu. Hadi bakalım. Kaldı mı burada? Bizimkiler gelsin, direkt ikinci kuleye dalıyoruz. Ve girin beyler. Of, bayağı canını aldım gençler orada. Direkt kuleye girişmeye başladık.
Sen öl.
Melodies
Şöyle bir siz de alın.
treasures.
Siz de alın. Sen de al oğlum şunu. Burayı bitirdik. Evet gençler. Bir de üst koridora gittim bakalım. Ne var ne yok. Burayı da yoklayalım. Burayı zaten neredeyse bitirmiş bizimkiler. Oha, düşman gözüktü. Siz hayırdır oğlum? Direkt yo var ya. Efsane kurtardım arkadaşımı orada. Hadi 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 vur şuna vur. Vur şuna, birazdan benim büyüm gelecek, o zaman yardım edebilirim. Alın. Alın şunu da. Hadi bakalım, destek oluyoruz. Ye şunu, ye şunu. Valine da geldi buradan. Al bakalım Valine. Nereye kaçtığını sanıyorsun? Siz yeter ki yardım isteyin. Yargı modunu açarız diyorum gençler. Yine geldiler. Şöyle bir gönderdik. Şunu da gönderdik. Hadi ölmek üzere. Bir vuruş canı kalmıştı be. Vay arkadaş, öldüremedik. Evet, bizimkiler giriyor içeri. Ve oha! Bu arada bizim minyonlar girmiş de kuleyi yemiş. <laughs> Haritaya hiç bakmadım gençler ve mükemmel bir win geliyor. M V P tabii ki Valine gençler. Ben Valine alsam ben de M V P olurdum. Kral inanılmaz bir maç taşıyıcı. Biz de bakalım neler yapmışız. Ben daha çok destek bir karakter aldım değişiklik olsun diye. O da güzeldi ve sekiz nokta altı ile oynamışız. dört kill üç asist. Rakip çok easy'ydi ve her zamanki gibi yargı modumuzu açtık. Gençler sizler de oyunu videonun altındaki linkten bedavaya indirebilirsiniz. Hemen indirin. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.